Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili 8. sınıflar Yüzlük Sorular kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz artık okullarımız yüz yüze eğitime başladı, özellikle sizler için ve bu sebeple ikinci dönem yapılacak olan sınavlara hazırlık niteliğinde bugün hazırlamış olduğumuz matematik dersinin ikinci dönem birinci örnek yazılı sorularını sizlere anlatmaya çalışacağım. Her zamanki gibi elimden geldiğince ve dilim döndüğünce diyorum. Peki sizler neler yapacaksınız? Gerekirse videoyu tekrar durdurup durdurup dinleyeceksiniz. En önemli noktaları not alıp anlamadığınız kısımları yorumlara bırakacaksınız sevgili arkadaşlar. Haydi bakalım kağıt kalemleri hazırlayalım ve hemen başlayalım diyorum. İlk sorumuzda bizi çarpanlara ayırma bekliyor. Hatırlıyor muyuz başlık nasıldı sevgili arkadaşlar çarpanlara ayırmada? İki kare farkı vardı, tam kare özdeşlik vardı. İşte herhangi iki ifadenin toplamının karesi ya da herhangi iki ifadenin farkının karesi şeklinde özdeşliklerimiz vardı. Biz de hemen bu soruda bakın ne yapacağız? Uzun uzun bunu işte 8,4'ün karesini almaya ya da 5,4'ün karesini alıp bu farkı almaya falan çalışmayacağız arkadaşlar. Burada gördüğümüz ifadeye A diyecek olursak, burada gördüğümüz ifadeye B diyecek olursak sanki burada bize sorulan ifade A kare eksi B kare ifadesi olacak. Bu da bizim için hemen neyi hatırlatacak? 2 kare farkını hatırlatacak arkadaşlar. O halde ne yapıyoruz? 2 kare farkını nasıl açtığımızı bir hatırlıyoruz. Evet, eğer ki ifadelerin kareler farkı söz konusuysa birinci eksi ikinci çarpı birinci artı ikinci şeklinde açıyorduk. O zaman başlayalım. Birincisi kim burada? 8,4. 8,4 eksi 5,4 kapattık. Çarpı açtık. 8,4 artı 5,4 diyoruz. Hemen toparlıyoruz. Evet, 8,4'ten 3, 5,4 çıkınca 3 tam kalacak burada. 8, 5 daha 13. 13,8 de burası olacak. Yani şöyle bir yanıt çıkacak ama bunu çarpıp da hesaplamaya kalkmayacağım. Neden? Çünkü hemen yazacağım bunu buraya. 3 çarpı 13,8 eşittir 3 tane x x'e, x'i bulabilmek için her iki tarafı 3 ile sadeleştirdiğimizde, x ile değil tabii 3 ile, 3'leri götürdük, 3'leri de buradan götürdük ve böylece x'i 13,8 olarak bulmuş olduk diyorum. Çok kolay, rahat ve keyifli bir şekilde sadece iki kare farkı özdeşliğinden faydalanarak buradaki sorunun çözümünü rahatlıkla yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. O halde ikinci sorumuza kaldığımız yerden devam edelim ve diyelim ki A kare artı B kare eşittir 54 demiş. A ile B'nin çarpımının da 9 olduğunu söylemiş. Bu iki ifadenin farkının pozitif değerinin kaç olduğunu soruyor soru bize. Hemen ne yapacağız? Diyeceğiz ki biz A kare artı B kareyi nasıl elde edebiliriz? Ya iki tane ifadenin toplamının karesinden elde edebiliriz ki birincinin karesi artı ikincinin karesi ve iki ifadenin çarpımı, ya da iki ifadenin farkının karesinden elde edebiliriz ki yine birincinin karesi artı ikincinin karesi, çarpımlarının tabii ki de eksisini unutmamak kaydıyla şöyle iki katı diyoruz.
O zaman biz A eksi B'yi bulmak istiyorsak bizim kullanmamız gereken ifade şu olacak. Neden? Çünkü biz şöyle yapabiliriz o zaman. A eksi B'nin karesi eşittir deriz. A kare eksi 2 tane AB artı B kare. Bakın A kare artı B kareyi biliyoruz. A çarpı B'yi de biliyoruz. Eksi 2 katını hesaplamak kolay. O zaman biz bizden istenen ifadenin karesini bulabiliyoruz şu anda. Eşittir diyelim, hemen yazalım. A kare artı B kare 54. Eksi 2 çarpı A çarpı B'ye 9. Şurası 18. 54'ten 18 çıktığı zaman ne diyeceğiz? 4'ten 8 çıkmaz. 14'ten çıktı 6 kaldı. Burada kaldı 5. 4 kaldı. 4'ten 1 çıktı 3. 36 neye eşit oldu arkadaşlar? A ile B'nin farkının karesi 36'ya eşit oldu. Karesi 36 olan sayının kendisini bulabilmek için her iki tarafın karekökü alınır ve mutlak değer içerisinde A ile B'nin farkı 6'ya eşit olur. Bu da şu anlama gelir arkadaşlar. A ile B'nin farkı ya 6'dır ya da eksi 6'dır. Soru bizden özellikle pozitif olan değeri istediği için işlemimizin sonucu karşımıza 6 olarak çıkıyor. Mükemmel bir şekilde bu çözümü de tamamlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi çarpanlara ayırma gerçekten birçok noktada işlemleri kolaylaştırmak ve daha küçük sayılarla işlem yapabilmek için bize alternatif niteliğinde diyorum. Evet. Hemen ikinci sorumuz artık bir analitik geometri sorusu. İleriki sınıflarda da güzel bir şekilde göreceğiniz keyifli bir konudur kendisi. Bakalım beraber. X eşittir eksi 2, y eşittir 4, x eşittir 5 ve y eşittir eksi 1 doğrularının sınırladığı dikdörtgensel bölgenin alanını. O halde önce bu bölgeyi bir açığa çıkarmamız lazım ki alanını ve hatta çevresini hesaplayabilelim. Ne yapacağız? Şimdi bir noktaya dikkat çekmeliyim ki x eşittir eksi 2 diyorsa bu biliyorsunuz x ekseni, bu y ekseni, hatta apsis, ordinat, burası orijin. X'in sol tarafı eksi x ekseni olacak ve eksi 1 buradaysa eksi 2 şurada olsun diyelim ki. Şu doğrudan bahsediyorsa x'i gösteren bir nokta y'ye paralel bir doğru anlamına geliyor. Yani sadece x eşittir a, x eşittir b şeklinde olan doğrular y eksenine paralel olan doğrulardır. O halde ne yapacağız? Hemen şu doğruyu şöyle çizeceğiz. X eşittir eksi 2'den geçecek şekilde sınırlayacağız ve hemen doğrunun üzerine x eşittir eksi 2'yi de yazıp sizlere göstermek istiyorum. Y eşittir 4 doğrusu için yapmamız gereken şey ne? Hemen ona da bakalım. Y'nin hemen üst kısmında. Çünkü burası y için pozitif. Aşağısı y için negatif kısmı ifade ediyorsa y eşittir 1, 2, 3, 4 diye şu noktadan geçen, bakın dikkat edin, bu defa da y eşittir a, y eşittir b şeklinde olan doğrular x eksenine paralel oldular. Yani x'i kesmeyen doğrular söz konusu. Hemen şu şekilde çizdim. Buna da y eşittir 4 doğrusu dedim. X eşittir 5'i çizeceğim şimdi. X'in sağ tarafında hemen 5 birim uzaklıkta orijine bakalım.
1, 2, 3, 4, 5. Şurası olsun. Şu noktayı da şöyle kaba taslak bir çizelim arkadaşlar. Nokta nokta gösteriyorum ama aslında bunların tabii ki net şeklinde olması gerekiyor. Ben ortaya bir geometrik şekil çıkaracağım için birleştireceğim son kısımda. X eşittir 5 doğrusu yine y eksenine paralel. En son olarak da y eşittir eksi 1 doğrusu şurada eksi 1 noktasında olacak. Hemen bunu da şu şekilde çizip y eksenine paralel, x eksenine paralel olarak çizelim şöyle. Burası da y eşittir eksi 1. Şimdi ne yapacağız? Bize verilen bütün bu noktaların arasında oluşan dikdörtgensel bölgeyi açığa çıkarabilmek için kapalı olan şeklin etrafını şöyle net çizgilerle çizip sizlere buradaki şekli tam olarak göstermeye çalışacağız. Sonra da uzun ve kısa kenar uzunluklarını hesaplayacağız. Nasıl? Bakın burası y eşittir eksi 1. Yani şurası 1 birim. Ve şurası da bakın yataydaki şu eksen y eşittir 4. Yani şurası da 4 birim. Bu da dikdörtgenin şu kısa kenarının 5 birim uzunlukta olduğunu gösterir. Hemen aynı şekilde uzun kenar uzunluğunu hesaplayalım. Ve diyelim ki bakın burası eksi 2'de kesmişti. Şurası şöyle 2 birim. Şurası bakın hemen aşağıda 5'te kesmişti. Şurası da şöyle 5 birim. Demek ki şu uzunluk 7 birim. Bu durumda benim karşıma şöyle bir dikdörtgen çıkmış oldu. Uzun kenarı 7 birim, kısa kenarı 5 birim olan bir dikdörtgen. Hemen alana bakacağım. Alan neydi? Uzun kenar çarpı kısa kenar. 7 kere 5'ten hemen diyeceğiz ki 35 birim kare. Çevre neydi? 2 tane uzun kenar artı 2 tane kısa kenardan 24 birim de bizim için çevre uzunluğunu verecek sevgili arkadaşlar. Evet, gerçekten soruyu çözebilmek için önce ne yapıyoruz? Bütün doğruların sınırladığı bölgeyi ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Sonra da uzun ve kısa kenarlara hemen bakarak aradaki birimleri de tabii ki doğru bir şekilde sayarak kenar uzunluklarını çıkardıktan sonra gerisi alan ve çevre hesabı diyorum. Evet, diğer sorumuzda 1.1 doğrudan geçiyormuş. Hemen burada önemli bir bilgi var. Soruyu okuyalım önce. 2x artı b'ye eksi 5 eşittir 0 doğrusu 4'e eksi 1 noktasından geçtiğine göre sevgili arkadaşlar, eğer bir doğru bir noktadan geçiyorsa o doğru o noktayı ya da o noktalar o doğruyu sağlar. Nasıl yani? Diyeceğiz ki o zaman bu noktalar şu doğruyu sağlayacaklar. Yani siz doğrunuzda x'in yerine 4, y'nin yerine de eksi 1 yazarsanız denklemi kurmuş olmalısınız. Hemen diyeceğim ki o zaman 2 çarpı 4 artı b çarpı eksi 1 eksi 5 eşittir 0. Düzenleyelim. 8 eksi b eksi 5 eşittir 0. Hemen bakıyorum 8 eksi 5 3. 3 bu tarafa gelir. Eksi b eşittir eksi 3. O zaman b eşittir 3. Birlikte bir sağlamasını yapıp doğruyu ortaya çıkartalım mı? Hemen yazalım mesela sol tarafa. 2x Artı 3y eksi 5 eşittir 0. Gerçekten x'in yerine 4 koyalım. 4 kere 2 8 artı y'nin yerine eksi 1 koyalım. Eksi 3. Bir de burada eksi 5 var. Bakın 8'den 8 çıkıyor, 0 kalıyor. Gördüğünüz gibi nokta doğruyu sağlıyor arkadaşlar. Nokta doğruyu sağlıyor. Alıp yerine yerleştirdiğiniz zaman x ve y noktalarını hemen hızlıca görebiliyorsunuz. Denklem sağlı sollu birbirine eşit oluyor. O halde b'nin kaç olduğunu bulmuş olduk. B değeri aslında 3'müş dedik. Bunu bulduktan sonra doğrunun eğimi nasıl hesaplanır? Eğim hesaplamak çok güzel. Çünkü eğim biliyorsunuz ki aslında tanjant alfadır. Yani yatay ve dikey eksenlerin oranlarını kullanıyoruz. Bunu daha sonra trigonometride de göreceksiniz. Ama şöyle söyleyebiliriz analitik geometri için. Mesela bir nokta için bir eğimden bahsedeceksek ya da bir doğru için. Şurada meydana gelen bir dik üçgen söz konusu. Şuranın şuraya uzunluğu oranı bize burası için verilen eğimi hesaplatıyor. Bu durumda benim şöyle bir şey yapmam lazım. Bakın burası karşıda aslında y. Burası aslında yatayda x. Bu durumda benim şöyle yapmam lazım. Hemen diyeceğim ki eğim x'in katsayısının y'nin katsayısına oranının ters işaretlisi. Ya da bu denklemde y'yi yalnız bırakın. Hepsini bu tarafa attığınız zaman diğer bütün sayıları ve bilinmeyenleri y'nin yalnız bırakıldığı zaman bulduğunuz ifade sizin karşınızda x'in katsayısı size eğimi verecek. Hemen şöyle yapalım. Mesela diyelim ki x'in katsayısının y'nin katsayısına oranının ters işaretlisi nedir? Tabii ki doğrumuz burada. X'in katsayısı 2, y'nin katsayısı 3. Ters işaretlisi eksi 3. Peki bir de öbür yöntemi deneyelim. Demiştik ki mesela 2x artı 3y eksi 5 eşittir 0. Y'yi yalnız bırakalım. 3y eşittir 5 eksi 2x. Bir kere daha y yalnız kalsın. 5 eksi 2x bölü 3. Şimdi x'in katsayısına bakın. Eksi 2 bölü 3. Bakın aynı değeri bulmuş oldum. Ya x'in katsayısı bölü y'nin katsayısının ters işaretlisi yapacağız. Ya da y'yi yalnız bırakıp doğrudan x'in katsayısını alacağız. Her iki durumda da gördüğünüz gibi bu doğrunun eğimi eksi 2 bölü 3 çıktı diyerek soru çözümümüzü tamamlamış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, diğer sorumuz açı kenar bağıntıları sorusu. Yani tabii ki kenarlar açılarla da orantılı olacak şekilde büyük açının karşısında büyük kenar, küçük açının karşısında küçük kenar bilgisini veriyor bize bu bağıntı. Fakat aynı zamanda bir üçgenin içerisinde çizilen kenarların her birinin sahip olduğu uzunluklar, herhangi bir kenar uzunluğu diğer iki kenarın uzunluklarının toplamlarıyla farkları arasında olması gerektiği bilgisine de dayanıyor. Hemen şuradaki bilgiyi okuyalım. Bir üçgende bir kenar uzunluğu diğer iki kenarın farkından büyük, toplamından küçüktür. Hemen o zaman, yani aynı zamanda şöyle de oluyor. Farkından büyük olamaz, toplamından küçük olamaz gibi bir şey düşünmeyin de nasıl söylesek onu. İsterseniz eşitliğini yazalım. Mesela şuraya diyelim ki x olsaydı şöyle söyleyebilirdim. O zaman x diğer iki kenarın tabii ki mutlak farkından 11 eksi 7 küçük olacak. Devamında diğer iki kenarın toplamı 11 artı 7 şeklinde. Bu durumda aslında x, yani herhangi bir kenar uzunluğu 4 ile 18'in arasında olacak anlamına geliyor bu. Bakıyorsunuz iki kenar uzunluğunu verdi bize ve eşitsizliği yazmak istediğimiz zaman biz x'e burada 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 18'e kadar, 18 değil ama değerler yazabiliyoruz. Tam sayı olarak düşündüğümüzde ya da aradaki değerleri, küsuratlı değerleri yazabiliyoruz. Fakat atıyorum x'in yerine burada 3 yazamıyoruz mesela. Neden? Çünkü farkından küçük oluyor bu defa. Ya da 19 yazamıyoruz. Bakın 18'den büyük oluyor. Az önce bunu söylemek istemiştim. Aslında farkından küçük olamıyor, toplamından büyük olamıyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Evet. O halde diğer sorumuzla devam ediyoruz. Bir eşitsizlik sorusu rasyonel sayılarda. Çok da sevdiğim bir konudur aynı zamanda. Hemen bakalım, bir kesir varsa eğer ve kesirlerde toplama çıkarma işlemi söz konusuysa hepinizin bildiği gibi paydaların eşitlenmesi gerekir ki işlem devam edebilsin. Bu durumda benim yapmam gereken ilk şey hemen şurada ekokta payda eşitlemek olacak. Tabii ki paya ve paydaya aynı işlemi uygulamak zorundayım her iki tarafta da. Başlayalım. 5 kere 2 10 tane x. 5 kere 1 5 eksi 5 bölü 5 kere 3 15 eksi devam. 3 kere x 3x 3 kere 4 12 artı 3 kere 5 15 eşittir. Devam ediyoruz. X artı 1 bölü 15. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Paydaları aynı yaptıktan sonra hemen bir ortak payda çiziyorum. 15'i yazıyorum. İlk payımı yazıyorum şurası. 10x eksi 5. Buradaki ifadeyi yazarken şu eksiği adım adım dağıtmayı unutmuyorum arkadaşlar. Çok çok önemli. Eksi 3x eksi ile artının çarpımından eksi 12 eşittir dedim. X artı 1 bölü 15'e. İşte her iki tarafta paydalar eşit oldu. Mükemmel bir şekilde artık buranın payı buranın payına eşit olacak. Nasıl devam edeceğiz? Hemen sol taraftaki payı düzenleyelim arkadaşlar. 10 tane x'ten 3 tane x çıkarsa 7 tane x kalır. Eksi 5 ile eksi 12'nin toplamı da sevgili arkadaşlar eksi 17 olur. Bölü 15 eşittir yine 15 paydasında x artı 1. Haydi bakalım, paydalar eşitse paylar eşittir diyoruz ve artık denklemimizin son aşamasına geldik. Bilinenleri bir tarafa 6x, bilinmeyenleri diğer tarafa 18. Her iki tarafı 6 ile sadeleştirerek x'i 3 bulmuş oluyoruz ama 3 şıklarda yok. O halde ne yapalım sevgili arkadaşlar? Biz bir şıkkımızı 3 olarak değiştirelim. Hazırlanırken bir hata yapılmış. Diyelim ki C şıkkı 5 değil 3 olsun ve cevabımız C seçeneği olsun diyoruz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Hemen diğer sorumuzla devam edelim.
Evet sevgili arkadaşlar, burada da bir olasılık sorumuz var. Olasılık mükemmel bir konu ama öğrencilerin çoğunun nedense korktuğu bir konu. Sevgili arkadaşlar, olasılıkta dikkat etmeniz gereken en temel şey şu. Siz bir olay üzerinde, yani tamamıyla gerçekleşmesi mümkün ya da imkansız bir olay üzerinde yorum yapacaksınız. Bu durumda sizin olasılıkta yapmanız gereken şey aslında paydaya bir oran yazacaksınız. Aslında paydaya tüm olayı yazacaksınız. Yani işte diyelim ki siz bir torbanın içerisinden bilye seçiyorsunuz. Kaç tane bilye varsa bunun tamamı. Ya da bir sınıftan sınıf başkanı seçiyorsanız kaç tane öğrenci varsa bunun tamamı. Ya da işte ne bileyim bir zar atıyorsanız üzerinde kaç tane rakam varsa tamamı sizin için tüm olay oluyor. Peki siz paya neyi yazacaksınız? Tabii ki de sizden istenen. Yani diyelim ki sınıfın içerisinde 12 tane kız var ve siz kızlardan bir sınıf başkanı seçmek istiyorsunuz. O zaman paya kaç tane kız olduğunu yazıyorsunuz sadece. Ya da işte zar atıyoruz ama üst düzeyine gelecek sayının çift olmasını istiyorsak zarın rakamlarının kaç tanesinin çift olduğunu sadece yukarıya yazıyoruz. Bu durumda olasılık her zaman 0 ile 1 arasındadır. Yani bir olay ya imkansız olabilir ya kesin olabilir ya da bu aralıktan bir değer alabilir. Bu durumda sizler eğer olasılığı yaptığınız hesaplamalar sonucunda sıfırdan küçük ya da birden büyük buluyorsanız o noktada yaptığınız işlemi kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü muhtemelen bir hata vardır. O halde soruyu bir okuyalım. 90 sayısının tüm çarpanları ayrı ayrı toplara yazılıp bir torbaya atılıyor diyor. Önce bir bakalım mı 90'ın kaç tane çarpanı var? Hemen bakalım. 1 kere 90, başka 2 kere 45, devam. 3 kere 30, harika. 5 kere 18, 6 kere 15 olabilir. 9 kere 10 olabilir. Sonra 10'dan itibaren geriye döner. O halde 2, 4, 6, 8, 10, 12. 90'ın tam tamına 12 tane pozitif çarpanı var sevgili arkadaşlar. Hani burada tüm çarpanları diyor ama negatiflerini düşünmeyelim. Pozitif tüm çarpanlarının olduğunu düşünelim. Yoksa aynı şekilde eksi 1, eksi 2, eksi 90 vesaire de olabilir. Devamında diyor ki bu torbadan rastgele seçilen bir topun. Şimdi bunların tamamını içeriye attık. İçeride tam tamına 12 tane top var. Her birinin üzerinde birden işte 90'a kadar şu çarpanlar yazıyor. Bu torbadan rastgele seçilen bir topun üzerinde yazan sayının 15'in çarpanı olma olasılığı. Şimdi bu durumda ben paydaya 12 yazmak zorundayım. Çünkü tüm top sayısı bu kadardı. Hemen yukarıya ne yazacağım? 15'in çarpanı. 15 ne demek peki? 1 kere 15 ya da 3 kere 5. O zaman 15'in sadece 4 tane çarpanı var sevgili arkadaşlar. Bu durumda yukarıya da 4 yazacağız. Bunlar sadece 15'in çarpanları olacak diyeceğiz. Ve akabinde 4 ile 12'yi sadeleştirerek işlemimizin sonucunu 1 bölü 3 bulacak. Öğretmenim tüm çarpanları dedik, negatifleri de düşünseydik tamam. Ne kadar pozitifi varsa o kadar negatifi vardır. Yani bu durumda ne yapardınız?
Mesela diyelim ki ben burada pozitif ibaresini vermemiş olsaydım sizlere, tüm tam sayı çarpanları olarak düşünecek olsaydınız, bu durumda bir sayının ne kadar pozitif çarpanı varsa o kadar negatif de çarpanı vardır demeliydiniz. Nereden? 1 kere 90 oluyorsa eksi 1 kere eksi 90 da olabilir. 2 kere 45 olduğu için eksi 2 çarpı eksi 45 de olabilir. Bu durumda top sayısı 12'ye değil 24'e denk gelirdi. Ama aynı şekilde sizler bu defa 15'in 4 tane değil 8 tane çarpan olduğunu bulmanız gerekirdi. Nasıl yani? 1 kere 15 ama eksi 1 kere eksi 15 de olabilir. 3 kere 5 ama eksi 3 kere eksi 5 de olabilir diyerek tam tamına 4 tane değil 8 tane. Dikkat ederseniz bu oranda yine sizlere 1/3'ü verirdi sevgili arkadaşlar. Yani her türlü burada sorunun hazırlanma mantığında gördüğünüz gibi mükemmel bir işleyiş vardır diyorum. Evet. Ben eğer sayfayı çevirebilirsem bir soruyla daha kaldığımız yerden devam edip artık yavaş yavaş toparlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bize bazı doğrular vermiş. Vermiş olduğu doğruların orijinden geçenlerinin başına O, eksenlere paralel olanlarının başına P yazmamı istiyor. Şimdi ben orijinden geçecek olanı ya da eksene paralel olacak olanı nasıl anlarım? Sevgili arkadaşlar, orijin doğrusunun koordinatları 0'a 0'dır. Yani siz x yerine 0 ve y yerine 0 koyduğunuzda denkleminizi sağlıyorsa orijinden geçer. Süper. Ama eğer x eşittir a şeklinde oluyorsa, eksende şu noktada herhangi bir şekilde çiziliyorsa bu y eksenine paraleldir anlamına gelir. Az önce örnekler vererek bir dikdörtgensel bölgenin alanını hesaplamıştık. Aynı şekilde y eşittir b olursa bu da y'de herhangi bir noktadan geçiyor. Bu durumda x'e paraleldir anlamına geliyor demektir arkadaşlar. Hemen başlayalım. X artı y için hemen orijini deneyelim. X'in yerine 0 koyalım. Y'nin yerine de 0 koyalım. 0 artı 0 acaba 0'a eşit midir? Evet, 0 0'a eşittir. O halde bu doğru orijinden geçer. Zaten x'i yalnız bırakmak için y'yi diğer tarafa alsanız bu doğrunun sevgili arkadaşlar eksende sola yatık ikinci açıortay doğrusu olduğunu sizler de görürsünüz diyorum. Hemen ikincisiyle devam edelim. X eşittir 3y dedi. Yani y ne alıyorsa 3 katını x alacak. Tamam, hemen bakalım mı? Mesela x'in yerine 0 koyduğunuzda y'nin yerine de 3 çarpı 0'ı koyduğunuzda 0 eşittir 0 oluyor mu? Mükemmel bir şekilde oluyor. Yani şöyle olabilir. X eşittir 3y. 0 koydum 0. 1 koydum 3'e denk geldi. 2 koydum 6'ya denk geldi. Sağ tarafa yatık, bakın şu şekilde mükemmel bir şekilde ilerleyen 1'e 3. İşte 2 koydunuz 6. Ya, tam tersi daha doğrusu aslında x y1 iken x3, y2 iken x6 şeklinde devam eden bir doğru anlamına gelecek. Bu durumda bu da orijinden geçen bir doğrudur.
Diğerine bakıyorum hemen. X eşittir kaç olur bu doğruda? Eğer biz eksi 7'yi diğer tarafa alırsak x eşittir 7 olur. Yani ekseni çizdiğimizde 7 noktasına şu şekilde kesen bir doğrudur deriz ve gördüğünüz gibi y'ye paralel P koyuyorum. Kime paralel olduğunda hemen yazıyorum. Y eksenine paralel diyorum. Son olarak 3x eksi 2y eşittir 0 demiş. Düzenleyelim. 3x eşittir 2'ye 0'a 0 orijin deneyelim. 3 çarpı 0 eşittir 2 çarpı 0 ise 0, evet 0'a eşittir. Bu durumda orijinden geçiyor. Bakın burada mesela 0'a 0 için y'yi koyabileceğiniz bir değer yoktu. Sadece x koyabildiğiniz için burada gördüğünüz gibi 3. verilen doğru denklemi orijinden geçmeyen, sadece y eksenine paralel olan bir doğru denklemi oldu diyorum sevgili arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım sizlere sınavlarınızda gerçekten faydalı olur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve bir teşekkür sayfamda bizleri her zaman düzenli bir şekilde takip edip videolarımızın altına harika yorumlar bırakan sevgili Kayaşehir Mevlana İlköğretim Okulu öğrencilerine ve tabii ki Avukat Ahmet Ulucan İlköğretim Okulu öğrencilerine de buradan kocaman sevgiler, selamlar. Hem onlara hem sizlere sınavlarınızda başarılar diliyorum. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.